Şimdi tabii aslında bunu birkaç defa farklı yerlerde de söyledim. Şimdi şehrimizin içinde bulunduğu bir ortam var. Bugün de mesela işte bunun sonuçlarıyla beraber burada yaraları sarmak için işte kalıcı konutlarımızı, konteyner kentlerimizi ziyaret ettik. Oradaki vatandaşlarımızla beraber olduk. Şimdi şehrin bu içinde bulunduğu ortamı bizler, yani Kahramanmaraş'ta yıllardır yaşayan insanlar, Kahramanmaraş'ın çocukları olarak, evlatları olarak, Kahramanmaraşlılar olarak herkesten çok daha fazla hassasiyet göstermemiz lazım. O yüzden bunu her zaman her gittiğim yerde söylüyorum. Yani seçim sonucu ne olursa olsun, olumlu, olumsuz, yani seçim sonucunda nasıl bir tablo ortaya çıkarsa çıksın. Öncelikle kendi partilerimize söylüyoruz tabii. Mutlaka ve mutlaka onu böyle daha sakin, daha kendimize yakışır ve daha bugünün ruhuna yakışır, bugünün ortamına yakışır bir şekilde karşılamak lazım. Yani ben konvoy olayının, korna çalmak olayının, yüksek sesle yapılan her türlü görüntünün gerçekten buranın şu andaki ruhuna uygun olmadığını düşünüyorum. Kahramanmaraş'ın şu andaki ruhuna uygun olmadığını düşünüyorum. O yüzden inşallah Allah nasip ederse 17'de sandıklar kapanacak. Birkaç saat içerisinde inşallah seçim sonuçları belli olacak. Belli olduktan sonra dediğim gibi yani sonuç kimi sevindirirse sevindirsin, kimi üzerse üzsün. O üzüntüyü de sevinci de daha dengeli, daha böyle sakin yaşamanın gerektiğine inanıyorum. Ben öncelikle tüm partilerimize buradan bunun bu şekilde olması noktasında kendilerinden rica ediyorum. Kendilerinden bu hassasiyetin göstermelerini bekliyorum. Bizler zaten partimizde olacağız. Partimizin eğer önünde gerekirse seçim sonuçlarını değerlendiririz şeyden sonra. Seçim açık sonuçları belli olduktan sonra onunla takip etsinler. Partimizin eğer değerlendirme durumu olursa hem bizler hem milletvekillerimiz hem Sayın Bakanımız hep beraber vatandaşlarımız orada durumu açıklayacak bir hitap gerçekleşir. Ama kornaymış, konvoymuş, biz bunlarla gerçekten tasvip etmiyoruz. İnşallah böyle bir görüntünün yaşanmaması noktasında oluruz. Ben tüm partilerimizden tekrar tekrar rica ediyorum böyle bir görüntünün yaşanmaması için. Önemli bir demokrasi şöleni. Türkiye bu noktada her zaman rüştünü ispat etmiş bir ülke. Yurt dışından gelen oylar şunu gösteriyor. Yani gerçekten katılım yüksek. İlk seçimde de deprem bölgesi olmasına rağmen hem Kahramanmaraş'ta yüksek bir katılım vardı, hem de Türkiye'nin tamamında yüksek bir katılım vardı. Yine böyle yüksek bir katılım bekliyoruz. Herkesi oy kullanma noktasında sandıklara davet ediyoruz. Herkesin mutlaka oy kullanmasını istiyoruz.
Tabii çok şey anlattık, çok şey yaptık. Yani biz kendimize şu noktada öyle bir liderle çalışıyoruz ki Allah şükürler olsun. Bugün bir kez daha şurada kalıcı konutları gördüğümüzde iyi ki Recep Tayyip Erdoğan'ı destekledik. İyi ki Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yol arkadaşlığı yaptık. İyi ki Recep Tayyip Erdoğan gibi bir cumhurbaşkanımız var. İyi ki ona oy veriyoruz. İyi ki onun yolunda bu siyaseti yapıyoruz diye bir kez daha kendime söylüyorum her gittiğim yerde. Çünkü gerçekten Allah'a şükürler olsun 21 yıl içerisinde Türkiye'nin geldiği noktayı çok net görüyoruz. Elimizi vicdanımıza koyduğumuzda bunun çok net olduğunu görebiliyorum açıkçası. Yani bir tarafta bu noktadaki Sayın Cumhurbaşkanımız, diğer tarafta gerçekten ülkeye hiçbir eser bırakmamış ve bugün gelmiş olduğu nokta itibariyle de ne yazık ki son günlerde gösterdiği yaklaşımla Türkiye'nin hak etmediği bir Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyoruz. İnşallah bu farkı sayın seçmenlerimiz, tüm hemşerilerimiz çok net bu iradeyi sandığa yansıtacaktır diye düşünüyoruz. Ama dediğim gibi sonuç ne olursa olsun burada demokrasinin bu şekilde şekillenmesi çok önemliydi. Ben tüm vatandaşlarımıza da bu noktada seçimdeki göstermiş oldukları her türlü hassasiyetten dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten böyle suhulet içerisinde sakinliği ön planda olan bir seçim süreci yaşadık. İnşallah sonuçlar vatanımıza, milletimize, hepimize hayırlı olur.